Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da toplam 10 dakikada patatesli börek yapacağız. Çıtır çıtır bir lezzette olan bu patatesli börek tarifimi mutlaka denemelisiniz. Bu tarifimi dilerseniz kahvaltı sofralarınıza, dilerseniz akşam 5 çayının yanına yapabilirsiniz. Patatesli böreğimiz için gerekli olan malzemeler nelerdir? 2 adet orta boy haşlanmış patates, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı acı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 20 dal ince ince doğranmış maydanoz, 2 adet yufka, 1 adet orta boy rendelenmiş soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası. Böreğimizin iç harcı için gerekli olan malzemeler bunlardı. Şimdi böreğimizin sosu için gerekli olan malzemelere geçelim. 1 yemek kaşığı un, şu şekilde kabıma aldım. 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ. Bunlar da böreğimizin sosu için gerekli olan malzemelerdi. Son olarak böreğimizin üzeri için gerekli olan malzemeler: 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı çörek otu. Böreğimizin üzeri için gerekli olan tüm malzemeler de bu kadardı. Şimdi patatesli böreğimizin hazırlık aşamasına geçebiliriz. Orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir tava alın. Daha sonra sıvı yağımızı ekleyelim. Rendelenmiş olan soğanlarımızı ekleyelim ve soğanlarımızı orta ateşte pembeleşinceye kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Pembeleşene kadar kavurmuş olduğum soğanlarımın üzerine domates salçamı ekliyorum. Salçamı da soğanlarımla beraber özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Soğan ve salçamı özleşinceye kadar kavurdum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve tavamı ocaktan alıyorum. Kavurmuş olduğum soğan ve salçamı ocaktan aldım. Şimdi haşlanmış olan patateslerimin üzerine ekliyorum. Şimdi malzemelerime tuzumu ekliyorum. Sırasıyla kırmızı acı pul biberimi ekliyorum.
Daha sonra karabiber ekliyorum. Ve iç malzemelerimden son olarak ince ince doğramış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. Şimdi patateslerimi ezerek aynı zamanda bütün malzemelerimin özleşmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, böreğimin iç harcını, bütün malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şimdi hep birlikte böreğimin sosunu yapmaya geçelim. Kabıma 1 yemek kaşığı olan unumu eklemiştim zaten. Unumun üzerine 1 yemek kaşığı olan sirkemi ekliyorum. 1 su bardağı olan sıvı yağımı ekliyorum. Ve son olarak 1 su bardağı suyumu ekliyorum. Şimdi bütün malzemeleri özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, böreğimin sosu da hazır. Şimdi böreğimizi yapmak için yufkamızı tezgaha açalım. Yufkamı görmüş olduğunuz gibi tezgaha düzgün bir şekilde serdim. Şimdi yufkamın üzerine eşit şekilde böreğimiz için hazırlamış olduğumuz sosumuzu sürelim. Arkadaşlar, yufkamızın uç kısmını şöyle küçük bir şekilde kıvıralım. Daha sonra patates harcımızdan ekleyelim. Ve şimdi yufkamızı düzgünce rulo halinde dürelim. Daha sonra bıçak yardımıyla böreğimizi eşit parçalar halinde keselim. Şimdi önceden ayırmış olduğum yumurta sarımı böreklerimin üzerine sürüyorum. Şimdi böreklerimin üzerine sırasıyla çörek otunu ekliyorum. Daha sonra susam ekliyorum. Evet arkadaşlar, yağlı kağıt sermiş olduğum airfryer'ımın sepetine böreklerimi tek tek alıyorum.
Şimdi böreklerimi pişirmek için airfryer'ımın sepetini kapatıyorum. Cihazımızı açalım. Derece olarak 200 derece, süre olarak 10 dakikaya ayarlayacağım. 10 dakika için süremi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, süremiz şu an doldu. Airfryer'ımın sepetini açıp böreklerimin durumunu kontrol edelim. Şu an böreklerimin üzeri gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş gözüküyor. Bir de böreklerimin altının ne kadar pişip pişmediğine hep birlikte bakalım. Şöyle şu şekilde. Gördüğünüz gibi altı da gayet iyi oranda pişmiş. Airfryer'da patatesli börek tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.